Sezaryen sonrası daha önceden hiç olmayan akıntı ve kanama değişikliklerim var. İlişki sonrası ağrım oluyor. Onunla birlikte kahverengi, kötü kokulu akıntılarım olmaya başladı. Bunların sebebi neden? Bunların sebebi istmosel kaynaklı olabilir. İstmosel nedir? İstmosel, sezaryen kesi hattının düzgün iyileşmemesi sonrası orada bir cep oluşması ve bu cepte kanın birikmesiyle birlikte adet kanaması sonrasında o bölgeden akan kanın yavaş yavaş lekelenmeler şeklinde gelmesi durumudur. Peki bu durumda neler yapıyoruz? Sezaryenle doğum yaptınız. Doğum sonrasında ya da daha ileri dönemde adet kanamaları sonrasında lekelenmeleriniz oluyor. Kasık ağrısı ile birlikte çamur vasfında kanamalarınız oluyor. Gebe kalmaya çalışıyorsunuz ama kalamıyorsunuz. Artı dış gebelik gibi bir durum geçirdiniz. Bu durumlarda istmosel mutlaka değerlendirilmeli. Doktorum istmoselim olduğunu söyledi hocam. Bunun bir tedavisi var mı? Evet, tedavisi var. Hastamızı değerlendirip laparoskopik olarak, histeroskopik olarak ya da vajinal yoldan o istmosel kesesini, yani sezaryen sonrası gelişmiş olan defektli dokuyu çıkartıp tekrar dikebiliyoruz ve bu durumu düzeltebiliyoruz. Lütfen sıkıntı ve şikayetlerinizi ertelemeyin. Hekiminize mutlaka başvurun.